Meryem teyze.
Dila Bilgin. Ne sandın ha? Tanımayacağını mı sandın? Ama umurunda değil değil mi? Tanınıp tanınmamak hiç umurunda değil. Sen de birazcık utanma olsa, Allah korkusu olsa, biraz vicdan olsa bu mahalleye adımını bile atmazsın. Ama babaanne ki sana ne öğretsin?
Meryem teyze.
Defol git buradan. Defol git.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Dila!
Elinin kirini o pisliğini al, defol git buradan.
Yapma ne olur.
Annen olsaydı en çok o senden utanırdı. Siz unutmuş olabilirsiniz ama ben unutmadım. Bana yaptıklarınızı unutmadım. Ne adınızı, ne sanınızı ne de günahınızı unuttum. Bir gün bir saniye bile unutmadım. Utanmaz. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın seni.
Beklettim sizi, geç kaldım. Başlasaydınız keşke.
Olur mu öyle şey?
Cevap vermeyeceksin. O telefonu yanında niye taşıyorsun baba?
Haklısın kızım, haklısın.
Abim ne zaman dönecek baba?
İşini hallettiği zaman. Biliyorsun hayati bir mevzu. Ayrıca sen onu merak etme, ona bir şey olmaz.
Ben de bugün kuzgunu bizim eve yerleştirdim.
Haberim var.
Bak, evimiz nihayet bir işe yaradı.
Haftaya başka bir yere taşınır.
Bence de. Sonuçta çocuğu aldık, travmasının içine koyduk. Anlaşılan annesiyle de çok zor çözecek bazı şeyleri.
Hadi kızım gel biz ellerimizi yıkayalım.
Bugün Kuzgun'un annesi çıktı karşıma. Belki hatırlarsın. Söylediklerinde o kadar haklıydı ki. Ağzımı açıp tek kelime söyleyemedim. Tabii benden girdi, adımdan, sanımdan çıktı. Bu arada sana da kallavi bir selamı var.
Kendine gel. Eski defterlerden yeni hesap çıkmaz. Kuzgun'a bir iyilik et dedin. Bir şans ver dedin, verdik gitti.
Hala sessiz söylemeye korkuyorum. Ama çok üzülüyorum baba. Üstünden yıllar geçti, hala karşıma çıkan şey ne biliyor musun? Ben bir adamın hayatını mahvettim. Bir adamın değil, koca bir ailenin. Kendi ailem için Kuzgun'un ailesinin ipini çektim ben.
Çocuktun.
Sen değildin. Kuzgun da çocuktu. Şimdi değil. Ama o çocukluk ona ne yaptı bilmiyorum. Daha doğrusu benim çocukluğum onun çocukluğuna ne yaptı bilmiyorum. Tek korktuğum şey ne biliyor musun? Onu bir daha iyileştirememek baba. Anladın mı?